Aman Allah'ım, neredeyim ben? Burası cennetten bir köşe mi? Aman Tanrım.
Orhan zincir bakın diyor da hakikaten kar mı yağıyor lan? Ben dondum ya. Ya dizimi çektim, arkam üşüyor bu sefer ya. Ama sana sıkıntı yok değil mi? Sen üşümüyorsun. He ya sen
Ya daha da rüzgar girdi yani.
nasıl
Terledim sıktım, rüzgar girdi.
<laughs>
Sen üşüdün mü Tahir?
Biraz. Ha, soğuk yani, soğuk. Ellerim üşüdü benim ekseri. Habire giyiyoruz bir şeyler baksana.
Dolu mu orası?
Gitgide bir kat daha ekleniyor.
Valla. Böyle.
Ay.
Kapatmak mı burayı? Kapatmıyor. Yani ışık olmasın.
Yemek yiyecek miyiz?
<laughs>
Görkük de Görköy'de yedik.
Gökhan'ı biliyor musun? Onu ben de
Ay.
yemek yiyelim.
Şu manzaraya bak ya.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Motor salladı ya.
He.
İyi ki almışsın yemeği. Acıktım biraz.
İsmail Aslan çek. Görünmüyor işte. Bir kapatsan istediğin gibi bak çek. Yani aşağılarda sen yanacaksın ki buraya çıkacaksın. Serinlemek için.
Serinleyeceğim biraz. <laughs> Biz üşüye üşüye geldik.
O deredekiler hepsi üşüyor zaten orada bak. Mont giymişler.
Soğuk. Soğuk gitgide artıyor.
Al Ahmet abi. Yalnız senin telefon çok güzel ya. Adam çok güzel gösteriyor lan bu.
Bakayım sana İsmail.
Çok güzel gösteriyor adam bu.
Ya valla bak şey yap. Hadi yiyelim şunu.
Buz gibi burası.
Buradan çekeyim durun. Motora çekeyim. Gel sen de şöyle. Tabii buradan çekeceğim gel. Ahmet abi bakın buraya.
Bakalım.
Çok güzel çıkıyor.
Bakalım hadi. O kadar uzağa gitmene gerek yok İsmail ya.
Motoru çekeceğim.
Ha motorla mı çekeceksin? Ben dondu yüzüm. Ben kask giyeceğim İsmail. <laughs> Yüzüm üşüyor.
<laughs> Esiyor soğuk.
Yemekler nerede?
Motorun egzozunu yanlış abi.